iki bin on altı model Renault Megane bir nokta beş D C I Touch olan aracımız beyaz renginde ve yüz beş bin yüz otuz altı kilometredir. Aracımızın sağ arka çamurluğu lokal boyalıdır. Megane'ın bagaj hacmi ise dört yüz otuz dört litredir. Dinamik, kaslı ve konforlu yapısı, geniş bagaj hacmi ile aileniz ve sizin için gerekli alanı yaratan Megane'ın fonksiyonel deri direksiyon simidi, anahtarsız çalışma özelliği, cruise kontrolü, dijital kliması, yağmur ve far sensörleri, ikili bardak tutucu, aux, U S B ve bluetooth bağlantısı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.